Kütahya'da bir şahıs aracını evinin önüne park ettiği sırada daha önce aralarında husumet olduğu iddia edilen kişiler tarafından pompalı tüfekle saldırıya uğradı. Olay Fatih Mahallesi Güneş Sokak'ta meydana geldi. İş yerine ait olduğu öğrenilen 43 EA 177 plakalı otomobille Güneş Sokak'taki evine gelen kişi aracını park ettiği sırada pompalı tüfekle ateş açılması sonucu silahlı saldırıya uğradı. Olayda ölen ya da yaralanan olmazken otomobil ve apartman kapısı zarar gördü. Olay yerine gelen polis ekipleri yaptıkları araştırmalar ve görgü tanıklarının ifadeleri doğrultusunda olayı gerçekleştirilen kişi ya da kişilerin 26 UK 244 plakalı koyu renkli bir otomobille olayı gerçekleştirerek kaçtıklarını tespit etti. Kısa süren araştırma sonucunda polis ekipleri olaya karıştığı tespit edilen otomobili Saray Mahallesi Selim Sokak üzerinde sürücüsüyle birlikte yakalayarak polis merkezine götürdü. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.